Ar queen... ya. Depremden yani. dolayı da büyük güneş Özellikle elli bir çarpı ay noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanı büyük bir mağduriyetimiz var. Üç yüz elli bin sevgili esnafımız. Malatya'da sizden bunca bilgiler bekliyor. Ne mi diyorsunuz? Her müjdeyi verdik zaten. Sayın Başkanım, bu olayda işsiziz. Evimize ekmek götüremiyoruz. Sayın Başkanım arabamızı değiştiremiyoruz. Bu biraz Bana abartılı geldi